Sema Su ile Kadın Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bugün önemli bir konudan bahsedeceğiz. Uzmanlar diyor ki hayatımızı %95 bilinçaltı yönetiyor. %95. Peki o zaman biz neredeyiz? Sadece geri kalan %5 mi kalıyor bize? Biz hiçbir şeye müdahale edemiyor muyuz? Bence bu önemli bir konu. Haydi gelin biraz bunun üzerine konuşalım. Önce birazcık bilinçaltından bahsedelim. Bilinçaltı dediğimiz bölüm sanki bir bilgisayar gibi programlanan bir şey. Ve oraya neyi yüklersek, hangi komutu verirsek onu bizim hayatımıza getiriyor veya bizim kendi duygularımızı, düşüncelerimizi ona göre programlıyor. Şimdi bunu söyleyince aslında %95'lik bölüme de bizim kendimizin yönlendirdiğini görüyor olmak oldukça açık. Peki burada neler oluyor? Önce birazcık olumsuz durumlardan bahsedeceğim ki olayın ciddiyetini anlayabilelim. Burada ilk bakmamız gereken yer gece uyurken yaptıklarımız. Yani yatmadan evvel son bir saat içerisinde neyle meşgulüz? Çünkü biz uyuduğumuz anda beyin dalgalarımız beta'dan alfaya, oradan da teta'ya geçiyor. Ve teta ile alfa arasındaki bölüm bizim bilinçaltımızın programlandığı yer. İşte bu sebeple ilk önce gece uyumadan evvelki zamana bakmak gerekiyor. Çünkü en çok programlar o %95'lik bölümdeki olaylar bu dönemde programlanıyor. Eğer siz yatmadan evvel sürekli zihninizde herhangi bir problem üzerinde düşünüyor, yarın yapacaklarınız hakkında endişeli, kaygılı ve stresli düşünceler içindeyseniz veya elinizdeki cep telefonuyla uzun uzun vakit geçiriyor. Hele bir de son dönemlerde sıkça karşımıza çıkan elinizde telefonla uyumak gibi bir alışkanlığın içindeyseniz sorun oldukça büyük demek. Çünkü bilinçaltı o programları, o duyguları, o düşünceleri kayıtlıyor. Özellikle cep telefonlarının veya bilgisayarların ekranları mavi ışık yaydığı için o ışık bizim uyurken sağlıklı bir şekilde içerideki sistemimizin düzenlenebilmesi, bir sonraki güne hazırlanabilmesi için ihtiyaç duyduğu melatonin hormonunun salgılanmasına engel oluyor. Ve birçok kişinin son dönemlerde uyku problemi yaşadığı gerçeğiyle karşılaşıyoruz. Bunun altındaki en temel özellik cep telefonlarıyla geçirilen uzun zamanlar. Bilinçaltı bu bölümde olumsuz negatif etki alıyor ve daha sonra ertesi günü daha yorgun ve bitkin geçirmemize sebep oluyor. Öncelikle bilinçaltının programlanması konusunda İlk bölüm uyumadan önceki yaptıklarımız. Lütfen burası oldukça önemli. Eğer gereği kadar buraya özen gösterilmezse ve dikkat edilmezse yakın gelecekte beynimizdeki beta dalgalarındaki yoğunlaşma sebebiyle uykusuzluk, uyuyamayınca da dikkat dağınıklığı ve akıl sağlığı problemleri beraberinde gelecek. Lütfen buraya dikkat edelim. Ama bilinçaltını programlama kısmına geldiğimizde şimdi birazdan sizinle harika bir egzersiz yapacağız ve bilinçaltının nasıl programlandığını göreceğiz. Ama öncelikle uyumadan önceki bir saat önemli. Şimdi size gece yattığınızda olmasını istediğiniz bir şeyi bilinçaltınıza nasıl programlayacağınızı anlatacağım. Önce küçük bir egzersiz yaparak bilinçaltınızı test etmenizi istiyorum. Çünkü bilinçaltımız bize hangi komutu verirsek onu yerine getiren 7/24 açık, uyanık bir kulak gibi düşünebilirsiniz onu. Birisi var orada sizi sürekli duyuyor ve ne derseniz onu yapıyor. Lütfen burayı dikkatle dinleyin. Birkaç gün gece yatarken önce bunu test edin. Mesela normal uyanma saatinizin sabah 7 olduğunu düşünelim. Ama her birimiz 7 için alarm kuruyoruz. Bu sefer siz şöyle bir şey yapın. Beni lütfen 6.59'da uyandırın deyin. Bu benim yaptığım bir yöntemdi. İlk öğrendiğim zamanlar özellikle test etmek için niye 7 diyorum? 6.59'da beni uyandırsın. Canım öyle istiyor diyordum. Bu işi biraz espriyle karışık. Ve gerçekten o komutu verdiğimde sabah hiç daha 7'de alarm çalmadan 6.59'da ben gözlerimi açıyor oluyordum. Lütfen bunu siz de önce bir test edin. Bir oyun gibi yapabilirsiniz bunu. Ve daha sonra bilinçaltınızı programlamak için harika bir yöntemi öğreteceğim ve gece yaparken yaparak uyuduğunuzda bu süreci değiştiriyor olacağız. Ama bunu anlatmadan evvel size küçük bir yapılan çalışmadan, yapılan bir deneyden bahsetmek istiyorum. Basketbol oyuncularını 3 gruba ayırırlar. Birinci gruptaki oyunculara derler ki her gün 1 saat boyunca antrenman yapacaksınız. 30 gün boyunca her gün 1 saat antrenman. İkinci gruba siz antrenman yapmayacaksınız. Sadece bulunduğunuz yerde içeride düşünerek, hayal ederek topla temas ettiğinizi, sahada koştuğunuzu düşünecek, gözünüzün önünde hayal edecek ve o basketleri potaya hayalinizde atacaksınız. Ve 30 gün boyunca bu çalışmayı yapacaksınız denir. Üçüncü gruba da sizler hiçbir şey yapmayacaksınız, sahaya da gelmiyorsunuz, basketle ilgili hiçbir şey düşünmüyorsunuz denir. Ve 30 günün sonunda sahaya gelip antrenman yapanlar %24 başarı gösterirken sadece hayal ederek Bunu hayallerinde yapanlar %23 başarı gösteriyor. Tabii basketle hiç ilgilenmeyenlerin başarısız olduğu görülüyor. Yani burada aslında fiziken bir şeyi yapmakla bunu bilinçaltında hayal ederek yaptırmanın fiziksel olarak da realitede aynı sonuçları doğurduğunu görüyoruz. İşte şimdi bu örnekten güç alarak, yani hayal etmenin gücünü kullanarak bilinçaltımızı programlayacağız. Haydi gelin şimdi burada bunu birlikte yapalım istiyorum. En önemli formül burada 5 duyunuzu kullanıyor olmanız. Bilinçaltımız görüntüyle çalışıyor, duyguyla çalışıyor. Hatta daha sonra oraya tat, koku ve sesi de eklediğimizde içerideki o hayal dediğimiz alan oldukça realiteye dönüşüyor ve bilinçaltında programlanıyor. Haydi şimdi gelin ferah bir yaşam. Bu böyle güzel bir hayat olabilir, güzel bir ev olabilir. Maddi ve manevi rahatlığın ve bolluğun olduğu bir hayatın programını haydi gelin birlikte yapalım. Şimdi önce gözlerinizi kapatın ve derin bir nefes alın. Aldığınız nefesi sakince bırakırken bütün hayal gücünüzü kullanarak gözünüzün önünde yaşamak istediğiniz o ferah, rahat, huzurlu evi hayal edin. Aklınıza getirin, düşünün, canlandırın. Bu ev kaç katlı? Dış cephesinin rengi ne? Belki etrafında bir bahçesi olabilir. Duvarları taş döşeli, panjurları renkli. Evi görsel olarak canlandırın gözünüzün önünde. Hayal edin lütfen. Sonra evin içini, evin içindeki renkleri görün. Eşyaları, koltukları, belki bir şöminesi olabilir. Ve sonra bu evin içinde kendinizi görün. Üzerinizdeki kıyafetleri ve öyle bir evin içinde olmanın size ne hissettirdiğine bakın. Bu bir bolluk hissi, zenginlik hissi olabilir. Huzur, rahat, bir rahatlamışlık hali olabilir. Ve sonra orada bakın bakalım etrafınızda kimler var, kimlerle oradasınız, yanınızda kimi görüyorsunuz.
Oradaki konuşmaları duyun. Veya güzel bir müzik size eşlik ediyor olabilir. En sevdiğiniz müziği de buraya getirip koyabilirsiniz. Ve işte tam o sırada o ortamda kendinize güzel bir çay demlemek, güzel bir içecek, elinizde o bardağı, fincanı görün. O içeceğin kokusunu, bu bir çay olabilir, bir kahve olabilir. Onun kokusunu hissedin. Harikasınız. Sonra ondan bir yudum alın. Ağzınızdaki tadı da hissedin. Nasıl bir tat? Bulunduğunuz ortamda rahatça oturmuş, belki dışarı manzarayı izliyor. O rahatlığın ve huzurun içinde bu sahip olduklarınıza, bu keyfiniz için içinizden güzel bir minnet ve şükran duygusuyla bunlar için yüce yaratıcıya, Allah'a, Tanrı'ya, bunları bana bahşettiğin için, böyle güzel, keyifli bir yaşam sunduğun için teşekkür ederim diyerek kalbinden yükselen o teşekkürü de hisset. Evet. Harikasın. Ve sonra derin bir nefes al ve sakince gözlerini açabilirsin. Evet. Şimdi seninle bilinçaltında programlama yapabilmen için güzel bir egzersiz yaptık. Hepinizin bunu çok rahatlıkla gördüğünü ve duygunuzun nasıl değiştiğini biliyorum. Ve şimdi uyumadan önce her gün, ama lütfen bunu yaptığınız zaman bu işe yarayacak, yapmadığınızda işe yaramayacak. Çünkü bilmek bir işe yaramıyor. 30 gün boyunca bunu her gün akşam uyumadan evvel gece zihninizde olanları düşünmek, kaygılı, endişeli, stresli düşünceler üreterek bilinçaltına kaygı ve endişe programladığınızın bilinçli olarak farkında olup Artık bu eylemi yine bilinçli bir şekilde diyorum. Çünkü bunu siz yapmazsanız başkası sizin adınıza yapmayacak. Ve siz buraya bir kontrol getirmezseniz o olumsuz negatif düşünce sistemi bunu üretmeye devam edecek. Siz burada tıpkı elinizde bir makas var. Makası tutup kestiğiniz gibi diğer negatif düşünceleri durdurmayı ve bunun gibi olumlu düşünce ve duygularla onları hayal ederek kendinizi uykuya dalmaya planladığınızda bilinçaltınız bu programları alacak. İşte hayat böyle değişecek. Yani başta söylediğimiz o %95'lik bölüm, yani bilinçaltı hayatımızı yönetiyor. Ama lütfen burada şunun farkında olun. O %5'lik küçük minik alan bizim bilinçli alanımız ve biz o bilinçli alanla %95'lik alanı programlayabiliyor ve yönetebiliyoruz. İşte buradaki önemli yeri görebildiğinizde hayatınızı değiştirmek çok kolay. Tabii ki sadece bunu uygulamak gerekiyor. Sadece bilmek yetmiyor. Bunun gibi yöntemlerle birçok kişinin hayatını değiştirdiği, özellikle çok başarılı insanların, sporcuların, sanatçıların bu yöntemi hayatlarının bir parçası haline getirdiklerini de bilmek umarım size güzel bir motivasyon olur. Bunun gibi pratik bilgilerden ve püf noktalarından haberdar olmak için kanala abone olabilir, bildirimleri açabilirsiniz. Daha huzurlu, daha sağlıklı bir yaşam için zihin yönetimi programlarında tanışmak, buluşmak dileğiyle gününüz neşeyle, sevgiyle, sağlıkla geçsin. Hayatınızda her şey ışık ile, aşk ile olsun.